Deniz hanım, sofrayı kaldırayım mı? Daha bekleyecek misiniz Ateş beyi? Biraz daha beklerim Edip. Gelir herhalde birazdan. Tamam, nasıl isterseniz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha. Üff. Selam Deniz. Merhaba Samet. Ee, Ateş seninle mi acaba ya? Arıyorum da telefonu kapalı merak ettim. Ee, yok beraber değiliz. Nerede biliyor musun? En ee, son senin dergi çekimine geleceğini söylemiştin. Anladım tamam. Sağ ol Samet iyi geceler. Görüşürüz. Neredesin Ateş ya? Efe'ye bak yine ışık hızıyla de oyuna kaçtı. <laughs> patates hiçbir şey yemedin ya. Bak beğenmediysen hemen gidip bir şeyler hazırlayabilirim sana. Yok olur mu öyle şey? Her şey gayet güzel. Eline sağlık. Ama benim pek iştahım yok. Canım istemiyor. Kusura bakma. Deniz'le ilgili bir şeyler var galiba. Canım bu kadar sıkıldığına göre. Evet. Yani biz Deniz'le konuştuk bu konuları biraz. Aslında tabii karışmak istemiyorum. Bu tamamen sizin meseleniz. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ama Ateş, bu yaşananlar Deniz gibi bir kadının kolaylıkla geride bırakabileceği şeyler değil. Ya yani o gün çiftliğe gittiğimde Deniz'le biraz konuşmuştuk. Sana olan duygularının değiştiğinden bahsetti bana. Yani rüya olmasa asla eve dönmezdim dedi. Hatta... Ay çok çok pardon Ateş ya yani bunları söylemek bana düşmez gerçekten. Neyse. Bu kadar anlattın devamını getir lütfen. Ya zaten moralin çok bozuk hiç girmemem gerekiyordu. Daire. Gerçekten... Devam et. Keşke Ateş'le hiç karşılaşmasaydık. Yani Ateş benim için başından beri çok büyük bir hataydı. Falan gibi şeyler söyledi işte. ben kalkayım artık. Ya neden? Otursaydın biraz daha. Kalkayım. Samet'le oturacağız. Yapacak işte. Peki tamam nasıl istersen. Ama yine gel olur mu? Sen geldiğinde bizi çok mutlu oluyoruz. Her şey için çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Ben gideyim bir Efe'ye hoşça kal diyeyim. Olur tamam. yerine gelmiş bakıyorum. Hı? Yo. Az kenara git de ateş gelsin. Ha Duygu öğretmenle konuştum şimdi. Yarın aslanı psikoloğa götüreceğiz. Testlerin sonuçları da iyi çıktığına göre psikolojik olduğu kesinleşti. Demek ki aslan da bu yaşadıklarından etkilendi. Ama halledeceğiz bir şekilde. Halledersiniz tabii oğlum. Ayrıca halasının kalbi her şeyin üstesinden gelir babasına çekmiş. Bazen ona bakıp diyorum ki... ...şu hayatta ilk defa bir işe yaradın be Ali. Senin sayende böyle harika bir çocuk geldi dünyaya. Onun babası olmak... ...daha iyi bir insan olmak için bir sebep veriyor bana. Babam derdi. Baba olmadığını anlayamazsın diye. Haklıymış. Sen çok iyi bir babasın, harika bir babasın. Aslında sana sahip olduğu için çok şanslı. Sağ ol. Aman şu havalar da bir düzelemedi ha. Daraldım vallahi bir sıcak bir soğuk. Konuştunuz mu Deniz'le? Yok. Yani konuşmak istiyorsa arasın hep ben mi arayacağım? Aramışsa o zaman ne olacak? Nereye gidecek bu iş? Kendi bilecek. Her şeyin doğrusunu o biliyor ya. Bunun cevabı bende değil, onda. Efendim acaba? Deniz, bak bu Zeynep'le tartışmanız, yani iyi bir yere gitmiyor ya. Ali, ben bu kadar uğraşıp, ince düşünüp bir de üstüne laf yiyemem. Madem Zeynep benim yaptıklarımdan rahatsız, daha iyi bir fikri varsa al buyursun yapsın. Al ne istiyorsa yapsın. İyi de ne olacak böyle yani, borçları nasıl ödeyeceğiz biz? Bilmiyorum, bir çözümü var demek ki. Ya ne çözümü olacak? Ya bu kadar kıyısına kadar gelmişiz, bir işin ucundan tutmuşuz. Yani pes mi edeceğiz şimdi? Bilmiyorum ki Ali. Belki de pes etmeliyiz. Ben yoruldum bak, gerçekten çok yoruldum. Herkesle, her şeyle uğraşmaktan yoruldum. Tamam. Tamam Deniz, anladım ben. Konuşuruz. Hadi görüşürüz, bay bay. Oo kaptan hoş geldin. Hoş bulduk dostum. İyi eğlenceler. Oo Ateş selam. Selam Bora. Bir ara bizim masaya da uğra. Özlettin kendine. Eyvallah iyi eğlenceler. Ateş Bey sizin çok büyük hayranınızım. Güzel sen fotoğraf çekebilir miyiz? Beni kırmazsanız eğer. Seve seve ne demek. Siz de gelin. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi eğlenceler. Sıra. Evet, hemen bakalım. Barış, ne haber? Oo kaptan, hoş geldin. Hoş bulduk. Hazır. Adam. Abiciğim, yarın maçımız var. Bak sabah yola çıkacağız, deplasman. Ne yapıyorsun? Sametciğim, kafa açma. Bir şey olmaz. Gardiyan mısın oğlum başıma? İki sohbet etmeye geldik buraya. Ya biri başkını uçurursa burada takıldığını maç öncesi ne yapacaksın? Başkan, umurumda falan değil artık. Sen niye yükseldin bu kadar ya? Yok bir Barış bir tane daha versene. Hemen kaptan. Hayda. Abi bak başkanı falan umursamıyorsun anladık da Deniz aradı beni. Yanımda olmadığını söylemek zorunda kaldım haberin olsun. İçtin hadi bir tane gidelim. Samet ben buradayım oğlum. Gitmek istiyorsan sen git al kapı orada. Hadi güle güle. Ateş neredesin sen? Neredesin ya? Hiçbir şey söylemeden stüdyodan çıkıp gitmişsin. Arıyorum telefonun kapalı. Bak sakın Samet deydim deme. Samet'i aradım. Samet de değil Barış'ın mekanımdaydım. Barda. Barda mı? Yarın senin maçın yok mu ya? İçki mi içtin sen? Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Ben sana söyleyeyim ne olduğunu. Bana diyorsun ki çekimim var gel. Bana destek ol yanımda ol. Geliyorum ben de. Kadın sana orada soruyor kocanıza aşık mısınız diyor. Sen aşığım demeyi bırak seviyorum bile diyemiyorsun. Ateş. Bu soruları cevaplamak benim için kolay mı zannediyorsun? <laughs> ya ben bütün Türkiye'nin gözü önünde senden özür diledim. Umarım beni affeder dedim. Bana şu an uzatılan bütün mikrofonlara seni ne kadar çok sevdiğimi... ...sana ne kadar çok değer verdiğimi, ne kadar pişman olduğumu söylüyorum. E sen de gazetecileri gördüğün zaman ne güzel hemen boşanma kararını aldık derken... ...çok cooldun, çok rahattın, çok kolaydı senin için. Ama benimle ilgili iki güzel kelam edemiyorsun. Ya bak ben bugün o çekime sırf senin için geldim sana destek olmaya. Senin yanında olmaya. Sen yeter ki mutlu ol dedim, yüzün gülsün istedim. Bütün gün orada köşede öyle durdum. Bu muydu karşılığı, bu mu olmalıydı? Ben şimdi anladım seni. Ateş, benim bütün hayatım senin yanında, senin maçlarınla, senin etkinliklerinle, senin çekimlerinle geçti. Ben hep yanındaydım, sana destektim. Ağzımı açıp bir şey söylemedim sana ya. Sen bir gün, bir gün dayanamadın değil mi benim yanımda olmaya? Dayanamadım, evet. Dayanamıyorum, ne yapayım? Ne yapayım, herkes ileri geri konuşuyor senin hakkında, bizim hakkımızda. Herkes sana bakıyor, herkes sana bir şeyler söylüyor. Ben çok seviyorum seni ya. Çok sevdiğim için de çok kıskanıyorum. Benim bu kadar sevip bu kadar kıskandığım karım Kocamı seviyorum diyemiyor ama. Bak bence sen neye karar ver biliyor musun Deniz? Beni istiyor musun istemiyor musun? Buna bir karar ver. Bana deneyeceğini söylemiştin ama ben burada deneyen tek kişi görüyorum o da benim. Ateş. Hayır! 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 Samet, da. Samet gel gel. Deniz geldi değil mi? Yok abi, gelmedi daha. Allah Allah, çoktan gelmesi lazımdı. Bir şey mi oldu acaba? Bir arayayım istersen. Yok, arama. Gelir o. Söz verdi, gelecek. Çıkıyoruz beyler! Hadi, hadi bu maçı almadan dönmeyeceğiz İstanbul'a! <laughs> hadi gel, hadi! Boz, Çel, Boz! Allez-y, va

alalım. Abi ne oluyor? Niye yükseldin bu kadar? Rahat bırak Samet Bey. Sakinleşir misin? Sakinleşemem. Otele gidiyorum ben. Çekil. Ya siz de ne basıyorsunuz korneye gitmiyor işte. Ha alo Samet. Ee, ben geldim Ankara'dayım. Arenaya çok az kaldı ama inanılmaz bir trafik var. Bir anda trafiğin ortasına düştüm. İlerleyemiyorum şu anda. Muhtemelen de yetişemeyeceğim ben. Sorma Deniz. Burada da işler fena karıştı. Ateş maçtan atıldı. Ne? Maçtan mı atıldı? Neden? Maalesef öyle. Konuşma böyle izin vermeden otele gitti. Aşırı sinirliydi. Bu her zaman kaldığınız otelde mi kalıyorsunuz yine? Evet, evet. İstersen ben sana oda numarasına bakıp atayım. Tamam, lütfen at. Ben hemen onun yanına geçeceğim. E, tamam, hemen mesaj atıyorum. Sağ ol, görüşürüz. Kaçmak bilmiyorum ama... ...kendim de takımı da çok soru soktu. Başından beri konsantrasyonu çok düşüktü. Maçta yok gibiydi adeta. Aldığım duyumlara göre yaptığı reklam anlaşması iptal edilecekmiş bakalım ne olacak. <laughs> Yok artık Gaye. Ne işin var senin burada ya? Ya Ankara'da bir işim vardı. Maça da uğrayayım dedim sonrasında. Gir içeri gir kimse görmesin. Bu arada maçta olan her şeyi gördüm. Senin hiçbir suçun yoktu. Yani ben tribünden gördüm adamın sana nasıl sataştığını. Adam bütün maç boyunca seninle uğraştı ya. Senin tribünden gördüğün hakem sahne içinde görmedi ama ya da görmemezlikten geldi bilemiyorum. Başkan delirecek onu biliyorum ama her şey sarpa sarıyor her şey. Ya tamam. Sakin ol. Sakin ol. Hiçbir şey senden önemli değil. Diğerleri senin değerini bilmiyor olabilir. Taraftarlar. Başkan. Deniz. Ama ben biliyorum. Hep de bildim. Ateş. Ben yetişmeye çalıştım maça. Gerçekten çok erkenden çıktım zaten yola ama... ...yetişemedim. İçeri almayacak mısın beni? Böyle kapıda mı bekleyeceğim? Eğer dinlersen anlatacağım. Ne anlatacaksın? Anlatacak ne kaldı ki? Geleceğim diye söz verdin. Yine tutmadın sözünü. Bu maçta yanımda olsana ihtiyacım var dedim. Tribüne baktığımda seni orada görmek istiyorum dedim. Ama sen yine yoktun. Gelmedin. Ateş. Ben hazırlandım. Erkenden yola çıktım. Daha doğrusu tam yola çıkmak üzereyken Zeynep aradı. Çiftliğe gitmek zorunda kaldım. Hep bir bahanem var ya. Gerçekten Deniz her şeye bir bahanem var. Lansman gecesinde de çok önemli bir iş yemeğin vardı değil mi? Zaten bizim sorunumuz bu. Bizim sorunumuz her şey, herkes benden daha önemli. Çiftlik, işin, kardeşlerin. Ben hep listenin sonundayım. Bana sıra gelmiyor. Yani Ateş'le ilgilenebilmek için biraz beklemesi lazım Ateş'in. E önce böyle bir kenarda duruyorum. Benimle ilgilenmeni bekliyorum. Böyle yedekteyim yani. Ateş sen ne dedin farkında mısın? Ben bütün hayatımı sana adadım. Senin maçların, senin etkinliğin her zaman... Her zaman ben senin yanında değil miydim? Elini tutmadım mı? Ya birkaç kez böyle bir şey oldu diye bütün hayatımızı yok sayamazsın lütfen. Ya Deniz sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Bugün benim kariyerim alt üst oldu, maaf oldum ben. Bütün televizyonlarda beni konuşuyorlar. Reklam sözleşmesi iptal olacak. Kulüple de her şey olacak eminim. Bak ya sen bu maçta benim yanımda olacaktın tamam mı? Ben bu maçta yanımda ol dedim sana ama sen gelmedin. Bunun bir açıklaması olamaz. Ateş çok üzgünüm. Gerçekten yanımda olmak istedim. Eğer anlatmama izin verirsen anlayacaksın, hak vereceksin bana. Dinleyecek misin beni? Lütfen. Diğerleri senin değerini bilmiyor olabilir. Taraftarlar, Başkan Deniz Ama ben biliyorum. Hep de bildim. Buyurun. Abi nasılsın? Kötü Samet'çim. Hayırdır, yeni bir şey mi var yoksa? Abi de Deniz seni aramış, ulaşamamış. Otele geliyor. Bu arada geciktiği için de bayağı üzülmüş kız. Otele mi geliyor? Evet abi. Gelmek üzeredir hatta. Tamam. Sağ ol Samet haber verdin için. Sağ ol. Gaye hemen buradan gitmen lazım. Deniz geliyor. Öyle mi? Biraz geç kalmamışım sence de? Ateş. Deniz böyle bir maçta, böyle bir günde seni yalnız bıraktı. O yoktu yanında. Ben vardım. Sen hala o üzülmesin diye mi uğraşıyorsun? Hmm. Peki senin yaşadıkların? Ha? Senin yaşadıkların onun umurunda mı sence? Ya Ateş ben seni gerçekten anlamıyorum. Sen az önce maçta neler yaşadığının farkında mısın? Farkındayım evet. Lütfen gider misin? Hadi. <laughs> Okey tamam. Gidiyorum Ateş. Ama şunu unutma. Deniz seni hak etmiyor. Allah kahretsin! Deniz ben gerçekten çok üzüldüm. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Ali bunu duyunca mahvolacak ya. Ne yapacaksınız? Yani ne yapmaya karar verdiniz? Ya bilmiyorum Zeynep hemen Ali'ye anlatmak istedi de ben engel oldum. İyice düşünmeden hareket edemeyiz ki Ateş. İşin sonunda Aslan'ı kaybetmek var. Tabii. İşte bu yüzden geç kaldım. Kusura bakma. Sen de. Pardon. Ya Samet arıyor. İstersen sen konuş. Efendim Samet. Tamam, tamam. Yarın konuşuruz. Ne oldu? Başkan aramış. Yarın kulübe bekliyorlarmış. Bu bekleyenler çoğul olunca durum çok ciddi demektir. Reklam anlaşması da iptal. Her şeyi mahvettim ya. Deş, söyleme öyle. Ben yanında olamadığım için gerçekten çok üzgün. Biliyorum sevgilim, biliyorum. Ama ne yapayım sen de biliyorsun işte. Sen yokken ben hep böyleyim. Hep yarımım, hep eksiğim. Ben yanındayım buradayım. İyi ki, iyi ki buradasın. Çok seviyorum seni. Efendim Timur. Hala orada ne işin var ben anlamıyorum ki Gaye. Bir an önce toparlanıp gel lütfen. Ya çok yaklaşmıştım Timur. Ateşin kafasının nasıl karıştığını gördüm. Allah kahretsin. O telefon gelmeseydi her şey bambaşka olacaktı biliyorum. Gaye sonuçta Deniz geldi değil mi? Şu an orada ateşin yanında. Sen de bir an önce dön yoksa işler daha da tatsızlaşacak. Yok hayır kalacağım ben bu gece burada. Ateş zaten Deniz'e çok kızmıştı. Onlar belki de kavga etmişlerdir. Belki de Deniz dönmüştür bile. Bekleyeceğim. Yarın Ateş arayacak beni biliyorum. Aramazsa da ben kapısına gideceğim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.